Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan Aslan. Arkadaşlar Esif Aradığınız bu konusu YouTube'daki güven hakkında, yani YouTube'da güven hakkında konuşacağız gençler. Yani konumuz bu. Hemen şuraya doğru gidelim yani sabah olduğu için de konuşamıyorum ara sıra, onun için de özür dilerim yani. Hemen şuradaki kılıcı almak istiyorum ve buradan Cem Berke'ye selamlar gençler, o da izleyicimmiş. Yani ona da selamlar buradan. Birazdan isimlerini okuyacağım. Target attı birisi, öldüm yerel, yoksa Alaska'nın içinde çıkaracaktım eli büyük ihtimal. Şu kim abi? Cem Berke'ymiş, tamam gel. Gelsin abi o büyük ihtimalle. Şu kim? Tamam abi, büyük ihtimal izleyiciler eline. Umarım da kesmezler beni yani. Keserlerse kötü olur. Alın şunları. Tamam abi, al şunu. Taş kılıç da alın. Dağıtacağım Malatyalı. <clears throat> Buradan Oğuz HN'ye ve Berke'ye selamlar gençler. Xcem Berke'ye. Onlara da buradan selamlar görürseniz team oluyorum yani. Kesinlikle selam söyledim diyeyim. Kırılmasınlar. Selam söyledim. <clears throat> Abi çıkarsanız ben de alacağım. Yani benim açtığım chest'i alıyor abi, böyle bir şey yok ya. Benim açtığım chest'i niye alıyorsun? Bak. Bak. Vurma. Bak vurma. Abi. Yapma, videoyu uzatıyorsun. Yapma abi, videoyu uzatıyorsun. Hani oradaki vurma amacın ne? Benim setimi görmüyor musun kardeş? Ben zaten sizi besleyeceğim. Hop, hemen şuraya gidelim. Bir daha yazalım abi. Bir daha yapmaz inşallah. Bugün. Bugün. Abi bugün video atıldı. Yani bugün videosu. İnin lan. Heh. İnin aşağı inin. Al. Al. Tamam abi. <clears throat> Onun da aslında bana olta lazım şu an. Yani izleyicilerle oynamak cidden zor oluyor bazen ya benim için. Neden? Çünkü hani zor oluyor, ne bileyim. Birbirlerini falan kesiyorlar, bana vuruyorlar, bilmiyorum. Gıcıklık olsun diye vuruyorlar dediğim gibi. Başka ne bileyim. Aa öldü lan bizimki. Kim öldü ki? Yüksek bir yerden atlamış. Neyse, canı sağ olsun. Ona da buradan selam dediğim gibi. Oltamızı da bulduk. Çok güzel. Gel abi, yürü yürü yürü. Yürü. <clears throat> Oyunun çıkması İçin her şeyi yapacağım abi. Like atan zengin olur inşallah. <laughs> Aynen abi. Like atan inşallah zengin olur. <clears throat> Şu ana kadar beni siklemeyen varsa da videoyu beğenip videoyu beğenmeyi unutmasın ki ben de emeğimin karşılığını alabileyim. Bu da bir Göksel Kırca klasiğidir gençler. Ve şu an parkurum berbat. Hop. Gel. Al şunları. Al. Al lan. Ya da alma, işine yaramıyor. Aynen, işine yarayan bir şey yok. <clears throat> Kararımı sonradan değiştirdim. Gençler dediğim gibi video cidden like atmayı unutmayın. Like atarsanız videodan az. Ona da buradan selamlar. Vilskel herhalde Türk olduğum için ve videoda olduğum için selam yolladı. İzleyicim olsa öyle bir şey ya, ne bileyim. Yemek var mı reis? Neredesin? Ha, al. Al kardeşim. <clears throat> Şunları yiyelim. 4 tane ekmeğimiz kaldı. Neyse. Hop. Kurabiye tamam. Kurabiye kurabiye. Ne oluyor abi? Demirim var mı? Demirim varsa atsın abi, ben de. Neyse abi, demir olay değildi. Demir olan öyle iyiydi. Neyse. Saçmalıyorum abi bazen ya videoda falan. Oo, Gapple. Bu bayağı iyi oldu. Demirim var mı lan? Demir demir. Demir. Kardeşim. Üçlü team olamam. Başta olmuştum ama şimdi aklıma geldi yani, üçlü team yasaktı videonda gençler. Şimdi aklıma geldi vallahi, yoksa banı yiyorduk. Gel Berke. Hatta doğrusu Cem Berke. Koy şuraya abi. Tamam, sonra böyle yap. Hop. Tamam, ok da yaptık. Güzel. Gel al. Gel al abi, nereye gittin sen? Lan gel. Abi ne yapıyorsun sen? Al. Demir Steve ananın adamsın. Sen de. Kalbimizde koyalım. Gençler bu videoya 70 like bekliyorum. Cidden 70 like gelirse çok mutlu olurum yani. Aşırı mutlu olurum. 70 like gelirse şöyle bir yerleşeyim. Ben yerime adamla kapışacağım hani.
Alın dal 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 dal. Koş. Boost at. Tamam abi, güzel. Güzel güzel güzel. Hop. Kask var mı? Kask var mı? Kask varsa versin abi, çok nice olur. Olta, yedek olta. Aa, 2 diamond. 2 diamond. Hop, tamam. Şimdi hemen şöyle yemeğimizi yiyelim. Video çıktı ya abi. Video çıktı. Hani videoyu atacağım, kusuruma bakmayın ama işte atmam lazım hani. Aa, team vs team mi? Lan sen kime dalıyorsun lan abi? Hay abi. Abi Gapple'ı niye yemedim ben? Adam 3 kalple kesmiş beni. Neyse gençler, bu videoyu atacağım. Artık kaçıncı denemem bilmiyorum. Cidden yoruldum. <clears throat> Özür dilerim. Bu video izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, size abone olmayı, video beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan Skype adresime, Facebook grubumuza, kişisel Facebook hesabıma ve Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Oradan bana iletişiminizi kurabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın ve bay bay.